Biliyorsunuz on Nisan Boğazlıyan Kaymakamı Kemal Bey'in idam edildiği, daha doğrusu şehit edildiği bir tarihtir. Ki Kemal Bey otuz dört yaşında bir kaymakam, Ermenilere kötü muamele yapılmasını engelleyemediği iddialarıyla yargılanmış, beraat etmiş ama sizden kelle istiyoruz, idam istiyoruz diyen o zamanın Amerika'sı İngiltere tarafından baskılarla içeride de işbirlikçileri bugün olduğu gibi o günde o günün süper gücü İngiltere'nin de Türkiye'de işbirlikçileri var. Baskılarla tekrar uyduruk bir mahkemeye çıkarılmış ve sonucu belli bir dava ile Ermeni militanlarının tezahüratı arasında varılan bir kararla idam kararı çıkmıştır. O dönemde İstanbul Üniversitesi'nin Bekir Ağa bölüğü vardı. Bu Bekir Ağa bölüğünde tutuklular tutulurdu. Rahmetli Kaymakam Kemal Bey'in babası da Kadıköy Mühürdar Caddesi'nde oturuyormuş ve iki üç günde bir o eski klasik sefer taslarını düşünün, o sefer taslarıyla çocuğuna yemek getiriyormuş. Ve Beyazıt'a geliyor, bakıyor dört yüz beş yüz kişi kalabalık, Ermenice bağırışmalar, tezahüratlar, biraz daha yanaşıyor ve ipte sallandırılan Kaymakam Kemal Bey'in oğlunu görüyor. Tabii bize düşen görev Kemal Beyleri unutturmamaktır. Sadece unutmamak değil ama unutturmamaktır. Türkiye'nin, İstanbul'un sokaklarında hepimiz Ermeniyiz diye ortaya dökülen ayak takımına karşı on Nisanları çok daha canlı, on Nisanları çok daha anlamlı, bazı yerlere de göstere göstere Kemal Beylerin unutulmadığını, unutturulamayacağını haykırmamız, kendilerini anmamız, rahmetle yad etmemiz gerekiyor. Son cümlesi vatan sağ olsundu. Beni niçin idam ettiğinizi zaten biliyordum cümlesiydi. Ecnebiler istiyor diye beni idam ediyorsunuz cümlesi ağzından dökülen son cümlelerden birkaçıydı.